Selam arkadaşlar. Ee, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da topluluk kısmımızda belirttiğimiz John Wick bir, iki, üç, dört serisi. Dördüncüyü izlemediğim için ona bir şey diyemiyorum. Özellikle birincide e, ve üçüncüyü, özellikle üçüncüyü daha çok analiz edeceğiz. E, ve gerçekten de e, sıradan bir film olmadığını, hayal ürünü olmadığını, birebir de gerçekten dünyada bir kişi ve devleti anlattığını delilleriyle ispatlayacağız, ortaya koyacağız. Kısaca bir John Wick'in e, başlangıcında bir de başlayan e, evine yaralı geliyor, e, telefonda kayıtlardan eşinin videolarını izliyor. Onu görünce mutlu, huzurlu olduğunu, sonra onu defnettiğini, ondan gelen bir köpek olduğunu hediye. Kendisinin e, bir sonraki buluşmaya göre diyor, e, bu köpeği beslemekle, büyütmekle oyalanmasını istiyor. Diyor ki görevim bu. Arabadan ziyade diyor, işin köpekle başla diyor bu işe. Ve devamında Rusların devreye girdiğini, Rusların işte bunun köpeğine zarar verdiğini, arabasını çaldığı diye başlayan bir seri film. Normalde gerçekte, gerçek hayatta Amerika'da bir askerin, emekli askerin e, hayatı olduğunu iddia eder, anlatırlar. Aslında Amerikalıların en iyi bildiği şey rüya, Matrix diye adlandırılan rüyanın işleyişidir. Bu işleyiş üzerinden belli başlı kişiler üzerinden aynı bizim e, Kur'an-ı Kerim ayet hadis rüya diye adlandırdığımız geçmiş olaylar üzerinden gelecek anlatılır ya. Burada da bunlar bir kişinin hayatını anlatır gibi yapıp normalde güncelde dünyada olup biten bir şeyi anlatıyorlar, yönlendiriyorlar, olacakları bir şekilde ortaya koyuyorlar. Şimdi bunu böyle başlayalım. Özellikle burada Ruslarla başlaması çok e, net bir e, tespitimizin yine net olduğunu gösteren bir olay. Şimdi aslında John Wick'in de seçilme sıradan gelişigüzel seçilmedi bu karakter. Hani Kurtlar Vadisi'ni yapan şahıslar e, ya da işte Eşkıya Dünya Hakim Olmaz'ı yapan aynı zihniyetin karakterlere benzer kişiler oynattıklarını biliyorsunuz, doğru mu? Tip olarak, şekil olarak, isim olarak bunları oynatıyorlar. Bu John Wick serilerinde de e, burada yine durum biraz böyle. Benzer sembol isimler, kişiler vesaire diye adlandırılıyor.
Serinin ilerleyen bölümlerinde John Wick'in bir suikastçı olduğu ve Yüksek Konsey'e bağlı olduğu işleniyor. Emekli olmuş. İşte e, bu işleri bıraktığına dair. Sonra işte evinin içine gömdüğü silahı, altını, kazandıklarını çıkarıyor. Artık e, eski haline dönüyor. Yani tam bir suikastçı olarak devam ediyor bu şekilde. Bir efsane. Herkes onun adıyla, namıyla e, anıyor, imreniyorlar. Bir efsane olduğundan dolayı namı tüm dünyaya yayılmış. Bununla ilgili karşısına çıkan herkesin de bu namını över sözler söylemesinin hikmetini de anlatacağım kardeşlerim. Sürekli namından bahsediliyor. Tanışmak isteyenler e, vesaire vesaire farklı ülkelerden, ırktan, türden insanların olduğunu da bu, o, bu durumu belirtmek için ortaya koyalım. Şimdi aslında John Wick kimi ve hangi devleti temsil ediyor kardeşlerim? Şimdi özellikle Yüksek Konsey'e gelelim. Ee, Yüksek Konsey NATO'dur kardeşlerim. Hatta NATO'nun e, estağfurullah Kontinent Ortel diye adlandırılan kontinent kıta demek zaten öyle. Hani e, kıtanın savunmasını yapan NATO'yu anlatırken bir de üst akıl var. Recep Tayyip Erdoğan'ın da kullandığı iki bin on dört e, ara sonlarında başlayan iki bin on altıda iki bin on sekizlere kadar sürekli üst akıldan bahsetmesi ve iki bin on dokuz itibariyle üst akıl konusunun kapanması artık bir daha ağzına almadı. Oralara geleceğiz. Buradaki üst akılı işte Yüksek Konsey diye adlandırıyorlar. Kontinent Otel'in tetikçileri, işte ajanları diye adlandırdıkları bu ajanlar aslında devletlerdir. Burada John Wick boyu bir seksen altı santim kardeşlerim. Aslında John Wick Recep Tayyip Erdoğan'ı oynuyor. Devlet başkanı olarak. Yani bunu yapan senarist, devlet senarist, yönetmen, kim ne derseniz deyin. Bu işi bilinçli bir şekilde yapıyorlar kardeşlerim. Üst aklın telkinleriyle, yol, şeyiyle yani bu işi yürütüyorlar. Burada işte Recep Tayyip Erdoğan'ın boyu da bir seksen beş. John Wick'le, John Wick'le işte Keanu Reeves'le Recep Tayyip Erdoğan arasında bir başka özellik daha var. İkisi de paytak yürüyor. İkisinin de yürüyüşlerine bakın. İkisi de aynı şekilde yürüyor. Yani bunu birebir de Tayyip Erdoğan'ın yürüyüşünden, boyununa vesaire uygun olarak bu karakteri oynatıyorlar. Yani öyle gelişigüzel seçilmiş bir karakter değil. Yani burada John Wick hem Türkiye'yi hem Recep Tayyip Erdoğan'ı temsil ediyor.
Şimdi bu NATO'ya üye, bu Continent Otel diye adlandırılan Türk askerinin savaşı Selçuklu Osmanlı ve dönemlerinde efsane, yeryüzüne hakim olmuş, adından söz ettirmiş bir efsane. Sonra emekli oluyor Cumhuriyet döneminde. Yani işte evinde gömdüğü silah paralar var ya. Yani Cumhuriyet'le birlikte bu işlere son veriyor, emekli oluyor bu işten yani, fetihlerden vesaire. Bunu anlatıyor. Bunu anlatırken ama film üzerinde sevgilisini özlüyor, eşini özlüyor anlamında. Eşinin ismi de işte Helen, Helen diye geçiyor. Burada da ışık demek Yunanca zaten Helen. Yani Osmanlı, Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye'nin ışığı. O, o günleri özlüyor. Mutluluk çünkü. O günlerde mutluluk var, bu günlerde yok. Ta ki Osmanlı'nın, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın zaten güncel hayatta da biliyorsunuz Avrupa'nın da şeyi var. Osmanlı'yı geri mi getirmek istiyor Tayyip Erdoğan türünden manşetler attıklarını biliyorsunuz. Biz burada Tayyip Erdoğan'ı övme, germe anlamında yapmıyoruz. Buradaki tespitte, filmde delilleri koyacağım ekrana, göreceksiniz. Şaşıracaksınız, çok şaşıracaksınız hem de. Böyle bir şey var mı diye. Adamlar kendi kahramanlarını çok iyi anlatıyor ama bu bizden, bizim topraklardan birileri olsun, inançlı olsun, inançsız olsun. Olunca da bunları farklı karakterler üzerinden anlatıyorlar. Şimdi boyu bire seksen beşe bire seksen altı. İkisi de paytak yürüyor, yürüyüşleri vesaire. Bunu da belirtelim inşallah dedik. Şimdi burada e, Ruslar devreye giriyor. Köp, küçük köpeği öldürüyor. Buradaki küçük köpek işte Türkü Cumhuriyetleri, yani kurdu temsil ediyor. Anladınız mı? Yani Osmanlı yıkıldıktan sonra ilk kişi, hani eşi ona bir köpek hediye ediyor ya, ilk kişi Türkü Cumhuriyetlerini kurma, kurdurma bu vazifeyle geliyor. Yani ilk girişiminde Tayyip Erdoğan'ın ilk Türkü Cumhuriyetler kurma girişiminde başarısız oluyor. Rusya bunun başını eziyor. Ruslar ilk sahnede John Wick serisinin birinde ilk karşısına çıkan düşman Ruslar. Yani bunu anlatalım inşallah. Bunu anladınız değil mi? Yani burada Ruslarla olan münasebet, yani Türkü devletler Rusya'dan kopuyor. Kopacak, Rus koptu diyelim. Yeni yeni daha yeni şey derken bir araya gelmelerine Rusya engel oluyor. İşte bunu işte Ermenistan üzerinden olsun, Kazakistan üzerinden olsun, Çin vesaire Avrupa üzerinden ne derseniz deyin, Gürcistan üzerinden olsun, Nahçıvan üzerinden olsun engelliyor.
Film burla başlıyor. Burayla yani. Bunu anlatırken bu tarz anlatıyor. Şimdi gelelim üçüncü bölüme. Bu üçüncü bölümde ikinci bölümü geçiyorum. Yani onu e, izlemedim. İzledim de çok oldu, yıllar oldu. E, hatırlamıyorum tamam ama ona siz bakıp bunun üzerinden devam edebilirsiniz. Ben özellikle John Wick üç üzerindeki konulara gireceğim. John Wick e, Continent Otel'den yani e, bu e, tetikçilik şeyinden, merkezinden atılmak isteniyor. Buna bir süre veriyorlar. Bu da Continent Otel'in müdürü Wilson mudur, Wilson mudur nedir? O bir araları iyi olduğu için bir saat süre veriyor. Kaçması için, kendini kurtarması için. Şimdi burada o NATO dedik ya, NATO'nun başındaki de Stoltenberg. Berg. Bu da Tayyip Erdoğan'la arası iyi. Zaten oradaki karaktere bakın, o da e, NATO Genel Sekreterine benzetilmiş olarak koyuyor. Boy olarak olmasa da tip olarak, şekil olarak da ona benzeyen birini koymuşlar buraya. Şimdi Türkiye'yi NATO'dan atmak istiyorlar. Normalde Amerika'nın planı bu. Doğru mu? Filmde de bunu işliyorlar. Aslında ilk serinin başından da hatta atılıyor, sonra vuruluyor, ölmüyor gibisinden. Yani tonlarca casuslara, ajanlara mesaj çekiliyor. Başına ödül konuyor ya. Buradaki her ırktan ajanlar dedi. İşte P K K'yı, D A H vesaire gibi terör örgütlerine katılan paralı askerlerden bahsediyor. Bunlar ajan Türkiye'ye ve Tayyip Erdoğan başkanlığındaki, başbakanlığında, Cumhurbaşkanlığındaki ülkeye suikast girişimi, yaralıyorlar sürekli. Ama John Wick filmde efsane olduğu için yani Türk, Türkiye ve Tayyip Erdoğan'ın yirmi yıllık şeyinde de bir efsane olarak bunu Türk şey olarak bakın. As-, Türk askerinin de savaşçı yönünden dolayı efsane olarak nitelendiriliyor. Zaten üçüncü bölümde üç dört kez, beş kez hatta sen en iyi bildiğin işi yapmaya devam et diyor. Bu nedir? Savaşmak yani. Sen savaşmaya devam et çünkü savaşarak ayakta kalıyorsun. John Wick'e diyorlar yani. En iyi iş yaptı suikast ya. Yani bunu en iyi şeyden bu. Şimdi burada film işte buna süre veriliyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Geçmişte bir takım kişilere yardım ettiğinden dolayı onlardan yardım istiyor ama bu sefer de dışarıda dayanamayacağını, barınamayacağını, suikastçiler tarafından, terör örgütleri tarafından hedef alınacağını bildiğinden dolayı tekrar kendini Continent Otel'e geri atıyor John Wick. Yani NATO'dan çıkmak isterken bedelinin ağır olacağını bildiği için bu sefer e, girişilen darbe teşebbüsü iki bin on altı dahil.
Evinin yakılması filmde vesaire gibi evine saldırılıyor ya, evini yakıyorlar. İşte bu darbe teşebbüsüyle başlayan e, Suriye'deki olaylara kadar, Irak'taki olaylar, bütün bunları içine alan Libya'ya kadar giden vesaire, bütün olaylar, Ermenistan falan bunları anlatarak geliyor. Tabii gelirken üçüncü John Wick serisi muazzam bilgiler içeriyor. Yani bu videoda o delilleri görüyorsunuz, göreceksiniz. Şimdi burada bunları anlatıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin artık o eski haline çıkıp, emeklilik haline çıkıp en iyi yaptığı iş savaşmak, fetihler yapmak, e, düşmanları yok etme anlamında e, bir işbirliği, yani üst akla karşı bir mücadele. Tabii bu sefer geliyor NATO'ya geri girmek istiyor ya, buna şart koşuyorlar. Yani diyorlar ki bunu yapabilmen için şart var. Bunu yerine getirmen lazım. Filmi izlediğinizde anlayacaksınız. Birinci derecede orada geldiğinde diyorlar ki Helen'e verdiklerini geri mi almak istiyorsun? Helen dediği Yunanistan. Yani Helenist ya. Yunanistan'ın ne verildi? on iki adalar falan verildi. Yani diyor sen bu adaları geri almak için mi geldin? Şimdi o filmi izlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Başka bir yerde Sofya diye bir kadın çıkıyor. İki köpekle geliyor. E, topluluk kısmındaki resim o zaten. Sofya burada Ayasofya'ya gönderme yapıyor. İki köpeğiyle. John Wick'e borçlu ama sevmiyor da. Yani ona da düşman aynı zamanda. Bir durum birlikte bu buna yoldaşlık ediyor. Gidiyor bu işin e, sorumlularından birine, patronuna gidiyor. Diyor ki beni üst aklın, yani bu NATO'nun üstünde üst akla yakın hizmetkarla buluşturun diyor. Onunla görüşeyim, NATO'ya tekrar gireyim anlamda. Kontinental bu suikast şeyine geri gireyim. Yani benim e, afarozluk, beni dışlamayın yani NATO'dan atmayın, bu casusluk şeyinden ya da işte casusluk diyorum, ajanlık durumundan atmayın, öldürmeyin, başımdaki ödülü falan kaldırın. Yani ben size hizmet edeceğim, hizmetinizdeyim diye anlatırken gittikleri patronu orada ona diyor ki sen onu bulamazsın ama onu o seni bulur. Nasıl bulur diyor. Onu bulabilmen için diyor çölde yürümen lazım diyor.
Çöle gideceksin diyor. E, avcıyı takip edeceksin. Avcı da dediği gökyüzündeki Orion takım yıldızı arkadaşlar. Ok şeklindedir o. Orion takım yıldızı. Bir de diyor onun arkasında, avcının arkasında diyor en parlak yıldızı takip edeceksin diyor. Takip ederek git diyor. Hayatta kalırsan diyor göreceksin. Hayatta kalmazsan da onlar gelip seni görebilir vesaire. Buradaki Orion takım yıldızının arkasındaki en parlak yıldız hangi yıldız biliyor musunuz arkadaşlar? Sirius, yani Şira yıldızı. Bu köpek takım yıldızının, biz daha önce videosunu da yaptık, tam göğsünde olan Şira yıldızıdır. Şimdi bu Şira yıldızını filmde söylüyorlar. Diyorlar ki John Wick'e sen bunu takip et diyor. Yani aslında şöyle diyor. Avcıyı takip et, yani bu yıldızı takip et, avcının arkasında git. Avcı kim oluyor? Orion takım yıldızı ve Ülker takım yıldızında eski ahit ve yeni ahitte İsrail oğullarıyla Allah-u Teala bu takım yıldızları üzerine İsrail oğullarının başarılı olacağını, burada da üst aklın Yahudilerin John Wick diye adlandırılan Tayyip Erdoğan ve Türkiye'nin İsrail'in arkasında yer almasını, ona destek olmasını istiyorlar. Bu John Wick de filmde kabul ediyor. Şimdi bu film iki bin on sekizde yapılmış, vizyona girmiş, yani John Wick üç serisi. O zaman Türkiye hatırlarsanız işte bu o, Araplarla, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, Suudi Arabistan'la ve Mısır'la falan araları bozuk, uzak. Üst akıl, üst akıl dedi dedi, en sonunda üst akıl muhabbetini kesti Tayyip Erdoğan. Çünkü orada geri dönüş yaptı, o dönüşü yaptı, üst akıla biat etti. Şimdi bu çölde yürümeye başladı. Ekranda da görselleri görüyorsunuz. Yürüdü geldi. Gece Şira yıldızını, Sirius'u takip etti. Ve çölde kabile devleti Denizli adlandırıyor, vurgu da yapıyor ya. Bir kabile devletinin çadırına, bedevi çadırına giriyor. Yalnız çadırda karşısında bedevi var. John Wick'in arkasında Osmanlı motifleri var. İşte kervansaray, saray, işte cami şeyleri, girişleri gibi gör, ek, ek, gör, ekranda görseli de görüyorsunuz. Bu motifleri de koyaraktan Orada Araplara el pençe ayak karşısında diz çöküyor. Hani siz bize diz çöktüremezsiniz diyorlar ya vesaire diye sürekli Tayyip Erdoğan bunu söylüyor ya, diz çökmeyeceğiz, diz çöktüremeyeceksiniz falan diyor ya. Orada diz çöküyor. Orada çadırdaki işte Arap kabilesinin başındaki kişi NATO'nun bir üstünde, üst aklın altında olan bir kişi. Bu bir diyet istiyor. Yani e, şeriatın kestiği parmak acımaz düsturunu burada filmde işliyorlar. Bir diyet istiyor, bize sadakatini göster, bize hizmet ettiğini anlayalım diyorlar. Buradan da John Wick e, sol elinin yüzük parmağını kesiyor. Kestikten sonra parmaktan yüzüğünü çıkarıyor, ona veriyor. O yüzüğünü alıyor, göğsüne koyuyor. Parmağı gitmiş oluyor. Yani şeriatın kesmiş olduğu parmak acımaz düsturundan. Buradan ne anlatıyor? Tayyip Erdoğan'ın NATO'ya tekrar girip üst akla hizmet edebilmesi için bir diyet ödemesi gerekir. Ödedi ama bu ne diyetiydi ödedi bilmiyoruz. Bugün Araplar dediğimiz Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yanaşıyor. Onlardan para istiyor. Bunun karşısındaki diyet ne? Filmde zaten bunu çok iyi anlatıyor. Daha önceden anlattığı için, film daha önceden çekildiği için birebir de yaşanıyor. Çölde gezmek örneğin mesajı nedir? Kıtlık, kuraklık. Hatta o çöle sokuyor, onu getiriyor. Köpeğine suyu veriyor önce. Suyu verdikten sonra kendisi içiyor. Dibinde çok damlalar kalıyor. Ağzındakini gargalıyor, tüpürüyor. John Wick'e veriyor. Yani ağzında istemeyerek de tükürdü, tükürüğünü John Wick'e veriyor. Diyor sen buna layıksın. Çölde bu kadar benim tükürüğümle hayatta kalabiliyorsan kal diye. İstenmeyen adamın e, ama çok iyi savaşçı olduğu için her taraftan övülüyor, efsane olduğu için savaşçılığından yararlanıp kullanmak istiyorlar bunu. Başka bir özelliği yok yani John Wick'in. Anladınız mı? Efsane. Sadece bir efsane, çok iyi savaşıyor. Hatta duymuşsunuzdur bir ara Amerikalılarla bu bir Mart tezkeresinde sizin en iyi ihracat yapacağınız ürün askerinizdir. Niye? Savaşıyor. İşte DAEŞ'e karşı olsun, P K K'ya karşı olsun verilen mücadelelerden dolayı e, bunlar çok iyi biliyor. Bu nedenle hep bu, bu kısımdan takdir ediyorlar, övüyorlar. Onunla tanışmak istiyorlar. Kavga etseler bile de ona saygı duyuyorlar. Çok iyi bir savaşçı olduğundan dolayı. Yani bunu belirtelim. Şimdi burada dediğimiz gibi kardeşlerim, e, o kadar şey var ki inanın akla hayale sığmayacak şeyler var filmde. Şimdi mesela e, yargıç geliyor. Yargıçın geldiği bayan yargıç işte e, arayı bulup dengelemek istiyor. NATO vesaire John Wick arasındaki olaylar falan. Niye John Wick'e NATO bu kadar esnek davranıyor, süre verdi diye onlar da yargılıyor derken diyorlar ki işte e, hani John Wick'i vurup John Wick yukarıdan aşağı düşüyor. NATO Genel Sekreteri diyorum. Yani NATO'dan atmak istiyorlar, düşüyor, yaralanıyor diyor ama yine hayatta kalıyor. Oradaki yargıç bayanın kullandığı bir söz de çok önemli. Bak. Bir gece ansızın gelebilir, gelirse ne olur diyor. Burada da sürekli işte terör örgütlerine vesaire gibi Tayyip Erdoğan'ın geçmişte atalarımızın kullandığı bir sözü, e, bir gece ansızın geliriz sözünü burada filmde de işliyorlar kardeşlerim. Düşünebiliyor musunuz? Bak, bütün Tayyip Erdoğan'la ilgili ve Türkiye ile ilgili diyaloglar var. Köpek, kurt temsili var. Sonra köpeğin büyüdüğünü, daha da farklı bir şeye geldiğini bu şekilde işliyorlar. Dördü izlemedim. Dört de büyük ihtimalle bunun devamı ve sonrasına dair bilgiler veriyor. Yani burada Recep Tayyip Erdoğan bizim de daha önceki videolarımızda da tespitimizdir biliyorsunuz. Ne demiştik? iki bin on dokuzdan beri üst akıl demiyor. Niye artık onlara hizmet ediyor? Çünkü yeterince bunlara baş kaldırdı zamanında etti. Başını ezdiler, diz çökür, çökerttiler ve bir diyet aldılar. Bu diyetin ne olduğunu bilmiyoruz. Bu film ayan beyan daha önceden çoğu sahnelerin yani konular önceden olduğu için çekildiğini bu filmde anlatılıyor. Hatta bu filmde dijital para diye geçebilecek bir paranın, dijital demiyor ama alışveriş yapılabilecek, e, ticarette kullanılacak bir paranın ve bir mührün de o kişinin elinde olduğunu, o kişinin işte buna bize hizmet edersen ve vesaire edersen, sözünde durarsan senin de buradan hani ticarette payın olacağını vesaire anlatıyor. İşte aslında önce NATO'dan atılmak istenen bir Türkiye Tayyip Erdoğan var. Tayyip Erdoğan da bundan yana ama sevdikleri elinden alınıyor. İşte köpeği derken işte Turan Birliği, Türk Birliği, Türkü Devletler organizasyonuna müdahale ediliyor, engelleniyor. Ee, sonra işte evi yakılıp yıkılıyor. Sonra tüm ajanlar, e, terör örgütleri e, saldırıyor, hedef haline geliyor. Bütün hepsinin üst aklını yaptığını, Bunu da John Wick olarak Tayyip Erdoğan'ın bildiğini, bu nedenle bunlarla başa çıkamayacağından dolayı tekrar kendini bu Batı kulübünde, NATO içerisinde kalmayı ve bunun karşılığında da bir diyet ödemeyi, şu an güncelde gördüğünüz İsveç e, falan işte bu iki ülke var işte neyse, e, Polonya, İsveç miydi neyse, her neyse, bunların göstermelik olduğunu, bunların desinler ayağına da ben kendi adıma söylüyorum, yine onlara hizmet olarak döneceğini, bunun dönüşünde yine daha farklı yerlere konunun gideceğini, hatta sadece fragmanlardan görmüştük. John Wick dördün e, farklı işte Ukraynalı bir aktör var, Çinli bir aktör var e, vesaire, böyle baktığımızda bütün dünyayı kapsayan, ileriki yıllarda da diğer dünya devletlerine de sıçrayabilecek Türkü Cumhuriyetler üzerinden, Turan Birliği üzerinden, Kurt üzerinden, e, Şira, Şi, Sirius, işte köpek takım yıldızı üzerinden olayların devam ettiğini ama Yahudilerin ve bu işi tasarlayanların köpeğin ve e, Sirius'un, Şira'nın avcıyı, yani o Orion takım yıldızını takip etmesini, yani İsrail'in arkasında durmasını, ona destek olmasını istiyorlar. Bu yönde de bunları sıkıştırıp kanalize edip elini kolunu bağlıyorlar. Burada mesela işte burada Cemal Kaşıkçı suikastına kadar giden bir filmde bu şey bile işlenmiştir yani. Bir diyet ödeme vesaire gibi bakıldığında film bunu muazzam bir şekilde anlatıyor karakter üzerinden. Ama dediğim gibi yani bunu sıradan bir film olarak görmek yanlış kardeşlerim. Ee, e, ben Allah'ın lütfu ve ihsanı hamdolsun bize nasip olduğu için kardeşlerim, görselleriyle de e, sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle ve özellikle bak bizim bu videomuzdan sonra John Wick üçü izleyin. Daha sonra biri ikiyi de izleyip bağlayın. Ona göre gerçek anlamda gerçekten de bizim dediklerimizin birebir aynısı mı değil mi göreceksiniz kardeşlerim. Yani bundan özellikle John Wick üçü izledikten sonra bizim videoyu da izleyin. John Wick üçü de izleyin. Kanaatiniz oluşacak ve ondan sonra John Wick dördü izleyin. Bu da onun devamı ve ilerisini anlatan serisi. Hani bu burada kalır mı, biter mi, bitmez mi o ayrı bir şey. Ee, inşallah dediğim gibi kardeşlerim, yani unutmuş, anlatmadığı, anlatamadığım şeyler, konular da olmuş olabilir. Ben onlarla ilgili varsa da ekrana görsellerini koyacağım inşallah. Orada yazılarla da belirteceğim. Dediğim gibi hani bilgisi ve konusu çok olduğu için akılda kalma, işte ek bir e, şeyden yararlanıp oradan da okuyamıyorum size.
Ha, dediğim üzere işte burada efsane bir savaşçının sahalara geri döndüğünü ama bunu da atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Ne dışarıda kal ya da içeride bizimle kal. Dışarıda kalma. Dışarıda kalırsan sana suikastçilere, teröristleri gönderir, seni yok ederler. O yüzden o teröristleri gönderiyorlar ki bizimle birlikte kal. İşte diğer Rusya'yla, Çin'le falan bir araya gelme. Ee, yoksa sana terörü musallat ederiz figürünü burada çok net işliyorlar. Burada işte altın para olarak kullanmaları, bir de dediğimiz gibi o sahnede hem paranın hem mührün olduğu bir sahne. Bunları bilmekte fayda var kardeşlerim. Çünkü bu filmler gelişigüzel değil. Bir üst aklın ürünü. Bunlar da gayet güzel işlerini başarıyorlar. Çünkü bunlar belli simgeler, logolar, kişiler üzerinden başka şeyler anlatıyorlar. Geçmişte bir kişi kalkmış hayatını işlemezler. Bu kadar ucuz değil bu işler, anladınız mı? Yani dediğim inşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum ben kardeşlerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.